Evvel baştan Muhammed'e selavat. Allah aşkı ile dolan, dedim ahuzar göründü. Aşk küresinde kavrulan, dedim girdim nar göründü. Dedim ki erişir himmet, dedim ki erişir himmet. Dedi çok beklersin gayet. Dedim el aman mürüvvet. Bir mübarek şar göründü. Bismillah şarın temeli, Rahman-ı Rahim demeli. Dört kitabı hak bilmeli. Cümlesinde bir göründü. Hak sureyi Kaf Kur'an'da, Hak sureyi Kaf Kur'an'da, okudum sebel mesanda. Elhamdülillah lisanda, deyince sağ yar göründü. Rabbil alemin er-Rahman, Er-Rahim var oldu cihan. Karar tuttu kevni mekan. Kandilde bir nur göründü. Maliki yevmiddin diye, Maliki yevmiddin diye, melekler indi secdeye. Ve iyyâke nâbu diye, elestü ikrar göründü. Ve iyyâke nestaîn de, ihdinen imandır sinde, ol sıratel müstakimde. Ahmedi Muhtar göründü. Sıratellezine zikrim, sıratellezine zikrim, enemta aleyhim fikrim. Gayril mağdubu aleyhim deyince seddar göründü. Veleddalin hatmeyledi, veleddalin hatmeyledi. 114 sure söyledi. Nebiler zuhur eyledi. Bir ulu pınar göründü. Tevrat, Zabur, İncil geldi. Kur'an'da ber kemal oldu. Ali Fatima'yı aldı. 12 imamlar göründü.
Şah Hasan-ı Mücteba'dan, Şah Hüseyin'i Kerbela'dan, İmam-ı Zeynelaba'dan Muhammed Bakır göründü. Cafer bir erkan yürüttü, Cafer bir erkan yürüttü, Kazım Rıza ilmi yuttu. Taki naki nurdan haktı. Hasan Alesker göründü. 14 masumu pak geldi. 17 kemerbest oldu. Mehdi'ye Resulluk kaldı. Mağarada sır göründü. 12 imam don değişti, 12 imam don değişti. Gayret evliyaya düştü. Aşıklar kaynadı coştu. Yüzüldüler dar göründü. 80 bin urumun eri, 90 bin Horasan piri, 100 bin gayip erenleri, Serçeşme hünkâr göründü. Talipler yıkandı yundu. Allah aşkı ile yandı. Balım sultandan uyandı. Kızıldeli pir göründü. Adem'in zürriyetim, Adem'in zürriyetim, Halilullah milletim, Muhammed'in ümmetiyim. Talibim Haydar göründü. Bu deme haktan vesselam. Kul şirini dedi kelam. Gezdim 18.000 alem. Şimdi bu diyar göründü. Gezdim 18.000 alem. Şimdi bu diyar göründü. Allah Allah, Allah Allah. Cem birliğine, itikat tamlığına diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, Bismişah, Nad, Ali el Mesarul Acayip, tevcidi hü, avnen leke fin nevaib, li illallah, haceten, külli hammim ve gammimse enceli ve bi nuru azametike. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nuru sırrı velayetike. Ya Ali, ya Ali, ya Ali, Muhammed aleyha. Edrikni, edrikni, edrikni. Agisney, ya gıyasel müstakim. La gazayı illa gazabil murtazayı iktidar la feta illa ali la seyfa illa zülfikar. Her gadayı, her belayı, her musibeti defeylersin perverdigar. Zalimin boynundan gitmesin kesin zalimi tık ile tabar. Mümin olan kullar zikretsin bu duayı leyli nihar.
Bütün melekler, feriştahlar bu duayı hursu pusahar. İmam Cafer-i Sadık kalbinde bu duadır muhtebar. Nasrun minallah vel fethen garayip. Ve beşerel müminin ya Muhammed, ya Muhammed, ya Ali medet ya Allah. Allah dedim, kale yaptım, bin bir yerden bari çektim, Hasan Hüseyin'i kilit ettim, Muhammed Mustafa'nın mührünü bastım. Mührü Süleyman kubbe-i devran yetişe sahip, saman sahip, saman yüz hürmetine, 12 imam yüz hürmetine diyelim bir Allah Allah. Allah Allah, vakitler hayır gele, şerler def ola, münafıklar berbat ola, gökten hareket, yerden bereket ola. Hak Muhammed Ali saklaya, bekleye, koruya, gözleye, neyleyim, necideyim, dedirmeye. Ya Rabbim, sana yalvarken toprağını titreten şehitler hakkı için duamızı kabul eyle, muradımızı hasıl eyleyesin. Dil bizden nefes verir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'den, Muhammed Ali'den, yerin göğü yaradan Allah gibi uludan ola. Allah eyvallah, erenler demine. Hü gerçeğe ya.